Hangi oyuncakmış? Tır mı? Bu ne? Bu ne? Bu ne kamyonuymuş?
Çöp arabası.
Ha, çöp arabası.
Çöp kamyonu.
Helikopterler de var. Polis arabaları da var. Hı, çekme çekme, düşecek. Çekme.
Ne?
Hı. Sen hangi oyuncak arıyorsun şimdi?
Dinozor.
Burada dinozorlar var, evet.
Tilenci, tilenci, tilenci.
Aa, Aras bak şurada çok güzel oyuncak var, baksana. Bu ne? Bu oyuncak çok güzel değil mi?
Güzel.
Beğendin mi bu oyuncağı? Fil de var. Ejderha da var. Köprü de var. Bak köprü de var. Gördün mü? Bu çok güzel oyuncakmış ya. Çok güzel bir oyuncak bulduk değil mi?
Aa, baba.
Tren de mi var burada? Ha, tren yoldan mı geçiyor Aras? Bu nasıl tren ya? Tünelden mi geçecek? Geçir bakalım tünelden. Geçiyor mu? Geçecek mi tünelden? Arkasından it Aras. Artık arkasından iterse geçer. Arkasından it. Hı. Şuradan itsek geçmez mi tünelden? Bak şuradan. Aras bak buradan iteceğiz. Bak. Bak geçiyor. Tünelden geçiyor, gördün mü? Böyle geçiyor. Birleştir treni. Aras Ege bununla birleştir treni.
Bak bunu şuraya takıyorsun bak. Buraya takıyorsun, o çekiyor bak. Gördün mü bak? Çekiyor, gördün mü? Bak hepsi yapıştı. Şuradan it. Sen şuradan it. Çek şimdi. İt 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 it, gidecek bak o. Çek, kendine çek. Tren gelecek. Hı, tünelden geçir treni şimdi. Geçiyor mu? Çek şimdi treni. Aras. Çek treni gelsin. Ama bir tanesi içinde kaldı tünelin. Bir tanesi içinde kaldı tünelin. Bu ne, gemi mi?
Gemi.
Hmm. Şu ne? Fil mi? Bak bu da fil. Aras bu ne? Ejderha. Bu ejderhalar var hep burada. Dinozor da var. Bak dinozor da var. Hı. Geçiyor mu tünelden?
Rukala sıktı.
Yukarı mı çıktın? Tren rayı mı bu?
Tren. Diye tren.
Çok güzel gidiyor. Arkasına bir tane daha yapıştıralım mı? Şunu da yapıştıralım mı arkasına? Uzun olsun. Bir tane daha yapıştıralım. Ha, bu yapışmıyor. Şimdi çek bakalım. Orası ne? Bu tren garajı mı yoksa? Aa, bu bir ara şey. Şey olabilir mi? Asansör. Asansör o. Bak treni oraya koyacaksın. Asansörle yukarı çıkartacaksın yola.
Köprüden geçiyoruz.
Aha, kendine gitti değil mi?
Yok. Ah, yapıştı.
Yapıştırdın mı?
Yeni yeni oldu. Aa, yeni yeni oldu.
Ne oldu?
Yeni yeni oldu. Yalnız.
Tren paramparça oldu. Nasıl birleştireceksin tekrar?
Bu yapışıyor.
Yapışan tren mi bu?
İşini bunun işine.
Yolda mı birleşiyor Aras Ege?
Allah Allah. Bu neymiş?
O neymiş? Şu taraftan biraz da çekelim Aras Ege.
Çok güzel. Tren yolunda bu da gitti.
Gitti mi?
Diğerleri nerede senin trenlerin? Vay gitti. Onu da it bakayım gidecek mi? O da gitti.
Kırmızı.
Kırmızı ışık mı var?
Yeşil ışık geç.
Kırmızı ışıkta duracak mıyız, geçecek miyiz?
Duracağız.
Kırmızıda duracağız. Yeşilde?
Yeşil de gitti.
Yeşilde geçeceğiz.
Kırmızıdır. Yeşil yandı geç.
Yeşil yandı, geç bakalım. Kırmızı ışıkla yeşil ışık. Değil mi? Bu oyuncak güzel mi sence Aras?
Ve
Beğendin değil mi? Güzel oyuncak bu.
bir şey yapıyor.
Köprüsü de var değil mi? Her şeyi var. Gemisi, köprüsü. O ne? Yolu kapatıyor mu?
Vinç.
Vinç mi bu?
Bu videoyu Aras Ege Tube'ye koyalım mı? Aras Ege'yi, bu videoyu da koyalım mı Aras Ege Tube'ye?
Evet.
İstiyor musun?
French, French.
Nereye koyacağız? Hangi kanala ama?
Du, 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 du.
Yolu mu taktın? Çıkıyor mu yol? Nasıl çıkarttın? Bu çıkan yol mu?
Ben. Dun dun dun.
Aras bay bay yap bakayım kanala.
Bye bye.